beş Mayıs iki bin yirmi beş Pazartesi, Mehmet Yalçın Yılmaz, Star Gazetesi. Sırrı Süreyya kimleri törpüledi? Sırrı Süreyya Önder'in cenazesi toplumun hemen her kesimini buluşturdu. Siyasal çekişmeler ve ideolojik ayrışmalar ne denli sert olursa olsun, arada her zaman kültür elçileri vardır. Gruplar arasında köprü olabilen şairler, yazarlar, gazeteciler aslında görünmeyen bu misyonu sahiplenirler. Sırrı Süreyya H D P'nin mütebessim yüzü oldu. Belki de geçtiğimiz yıllarda partinin çizgisine karşı tepki veren kitleleri yumuşatan tek aktördü. Adıyamanlı bir Türkmen ailenin çocuğu olarak doğan Önder'in babası TİP'li, dayıları ise Nurcuydu. Henüz lisedeyken hapse girdi. Daha sonra Ankara Siyasal Bilgiler Fakültesine başladı. on iki Eylül sonrasında Dev-Yol davasından yedi yıl hapse girdi. Mamak cezaevinde Celal Adan, Selçuk Özdağ gibi dönemin ülkücüleriyle aynı koğuşta yattı. Sırrı Süreyya Önder'in hayatı on iki Eylül'ün çilesini çeken pek çok devrimci ve ülkücü gibi çileli geçti. bin dokuz yüz yetmişlerde edindiği sol jargonun yanı sıra risalelerin etkisiyle sahip olduğu söz varlığı onu özgün kıldı. Orhan Kemal'in Sokaktan Sıradan Tipleri romanını aktarması gibi anlatılarında ve fıkralarında sıradan insanların sıra dışı hallerini resmetti. Senaryolarında yarattığı tipler onun lastikçilik, tır şoförlüğü yaptığı günlerden kalma yaşayan tiplerdi. iki binli yıllarda Meksika sınırıyla muhafazakar kitlenin evine girdi. Sistemi eleştiren, Güneydoğu aksanıyla konuşan ama felsefi laflar eden bir karakter olarak toplumun çoğu onu sevdi. H D P siyasetine iki bin on bir yılında Emek, Özgürlük, Demokrasi bloğu üzerinden girdi. H D P'nin değişmeyen aktörü olmayı başardı. Mecliste H D P'ye dönük öfkeyi yumuşatan, ortamı şenlendiren diliyle etkili bir siyasetçi oldu. bir Ekim iki bin yirmi dörtte Devlet Bahçeli, DEM Parti sıralarına yürümeden üç hafta evvel bu köşede olacakları kaleme almıştım. Satır aralarında güvenlik bürokrasisinin ince işçiliğinden bahsetmiştim lakin Cumhurbaşkanı Erdoğan önceki gün terörsüz Türkiye sürecini metin yürüttüğünü söyledi. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında terörden arınmış ve bölgesindeki risklere önlem almış bir Türkiye özlemi Ankara'da öne çıkıyor. Sırrı Süreyya Önder bu sürecin tam ortasındaydı ve DEM Parti cephesindeki sertlikleri törpüleyebilen bir yeteneği vardı. Tarihe Türk-Kürt İttifakı olarak geçecek bu sancılı dönemi bugün anlatmakta zorlananlar var. Ancak iki halkın kadim tarihi, ortak hikayeleri ve türküleri onları birbirine daha da yaklaştıracak. Önder bir konuşmasında mealen şöyle diyordu: Bu ağıtların niçin yakıldığını bilmeyenler nasıl okunacağını da bilmezler.
üç Mayıs iki bin yirmi beşte vefat eden Sırrı Süreyya Önder'in bayrağımıza sarılı tabutuyla cenaze namazı kılındı. Barbaros Camii'nde toplanan büyük bir kalabalık onu Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnetti. Mekanı cennet olsun. Aziz milletimiz onu hatalarıyla değil, bu ülkeye hizmetleriyle hatırlayacak.